Belçika ve Hollanda'da işletme ve STK'lara büyük çağrı, tanınma başvurularınızı yapın. Aktif Medya Başkanı Suat Bezenk, Belçika ve Hollanda başta olmak üzere tüm Avrupa'daki Türk işletmeleri, sivil toplum kuruluşları, STK ve derneklere önemli bir çağrıda bulundu. Tanınma sistemi kapsamında Aktif Medya'nın resmi internet sitesi üzerinden tanınma başvuruları alınıyor. Bu sistem, işletmelerin, derneklerin ve STK'ların projelerini ve faaliyetlerini milyonlarca kişiye ulaştırma fırsatı sunuyor. Bezenk, bu sistem aracılığıyla yalnızca büyük bütçeli projelere değil, küçük bütçeli işletme ve derneklerin tekliflerine de yer verileceğini söyledi. Küçük çaplı kuruluşlar dahi Aktif Medya'nın güçlü platformlarında sesini duyurma şansı yakalayacak. Amacımız, büyükten küçüğe tüm işletmelere ve derneklere eşit fırsat sunarak onların tanıtım bütçelerinden faydalanmalarını sağlamak ve uzun vadeli bir işbirliği başlatmak diyen Suat Bezenk, bu sistemin kapsayıcı yapısını vurguladı. Aktif TV, Avrupa'da milyonlarca kişiye ulaşan güçlü bir medya kanalı olarak işletmelere, derneklere ve STK'lara projelerini tanıtma imkanı sağlıyor. Tanınmış kuruluşlar, projelerini Aktif Medya'nın tüm platformlarında geniş kitlelere duyurmak için görsel içerik desteği, haber desteği ve projelere katılımı artıracak stratejik avantajlara sahip olacak. Tanınma başvurusu yapmak isteyen işletme ve derneklerin Aktif Medya'nın resmi web sitesinde yer alan başvuru formunu doldurmaları gerekiyor. Başvurular sırasında yıllık bütçelerini belirtmeleri talep ediliyor. Ancak bu sistem, bütçesi küçük olan kuruluşlara da kapılarını açık tutuyor. Amacımız, her kesime destek olarak toplumsal faydayı artırmak ve vatandaşlarımızın doğru, güvenilir bilgilerle buluşmasını sağlamak diyen Aktif Medya Başkanı, bu projeyi bir toplumsal sorumluluk olarak gördüklerini ifade etti. Aktif Medya'nın tanınma sistemi sadece projelerin duyurulmasını değil, aynı zamanda kültürel zenginliklerin korunması, insan haklarının savunulması ve sosyal adalet gibi konularda farkındalık yaratmayı hedefliyor. Bu sistemin sunduğu imkanlarla işletmeler ve STK'lar hem kendi hedef kitlelerine daha kolay ulaşacak hem de Avrupa'nın farklı noktalarındaki topluluklara kültürler arası diyalog fırsatları sunacak. Aktif Medya, tüm işletme, dernek ve STK'ları bu sistemden faydalanmaya davet ediyor. Birlikte daha güçlü olacağız mesajıyla yola çıkan Aktif Medya, Avrupa'daki topluluklar arasında köprüler kurmaya devam edecek. Tanınma başvuruları hakkında daha fazla bilgi için tanınma başvurusu sayfamızı ziyaret edebilirsiniz.